Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. İlk göz ağrımız olan Euro Truck Simulator 2'ye sıfırdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk göz ağrımız Euro Truck Simulator 2'ye yeniden başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz ama ilk önce güncellemeler gelmiş. Onlara bir bakalım. Ondan sonra devam edelim. Şuradan hemen masaüstümüze geçelim. Evet, şimdi biliyorsunuz bu zaten siteyi blog.scssoft.com sitesinde güncellemeler, işte duyurular, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Bunu ilk önce bir Türkçe'ye çevirelim. Şuradan hemen Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ya da sağ tuş yapıp sitenin üzerinde Türkçe diline çevir derseniz otomatikman Türkçeleşir. Şimdi burada ilk önce Yunanistan'ı tanıtıyorlar. Euro Truck Simulator 2 Greece Reveal diye herhalde çıkacak. Aşağı doğru inelim. Burası şu an bizi Yunanistan çok da şey yapmıyor, ilgilendirmiyor şu an. Steam listesine ekle diyor. Allah bilir şimdi ne kadar olacak zaten fiyatlar. Merakla bekliyoruz dolara değişeceği için. Şimdi Euro Truck Simulator 2 bunu indiriyorum. Bunun çalışmasını yapacağız. Bu Open Beta'da gayet güzel çünkü özellikler var. İşte HDR gelmiş, HDR Skybox'lar gelmiş. Yani ay ve durma efektleri değişiyor gördüğünüz gibi. İşte yıldırımlar falan filan bayağı değişik hamur efektleri falan gelmiş. Şimdi gayet güzel olacağı benziyor. Sonracığıma Packard Teknik Merkezi diye bir şey gelmiş. Neyse, bunu American Truck Simulator'da değiniriz. İşte bu tır testleri falan yapılıyor herhalde, yanlış anlamadıysam. İkinci el şeyler falan geldi. İkinci el kamyon satıcıları. Şöyle özet olarak söyleyeyim aslında. Packard Teknik Merkezi Washington eyaletine eklenmiş. Bunu kendiniz buluyorsunuz. Gösterme haritada büyük ihtimalle. HDR Skybox'lar, ay ve efektleri, ikinci el kamyon artık satışları olacak ve tuş bağlama değişikliklerinde bir ayarlar var. Bunun aynısı zaten şeyde var şu an. 1.49, 1.48'de de var. Euro Truck Simulator. Onları şimdi göstereceğiz. Pardon, o yok. Özür dilerim. O da şöyle artık ikili kombinasyonlar yapabileceğiz. İşte Shift L ışıkları açsın gibi ya da uzun basma, kısa basmayı bile algılayacak. Yani bir kere bastın korna çaldı, uzun bastın havalı korna çaldı gibisinden bir şeyler yapılacak yanlış anlamadıysam. Böyle güzel bir şey var. Euro Truck Simulator 2'de de anlatıyorlar ama daha onun betası gelmedi. Şimdi biz esas konumuza dönelim. 1.48'e gidelim. Şu sağ tarafta, şurada bir yerde etiketler kısmından 1.48'e tıklayalım. Şimdi burada neyimiz var? Almanya'yı yeniden bir yapmış arkadaşlar. Tamam mı? Ne diyor mesela? Mutluluk duyuyoruz. Hamburg, bunu okuyabilirsem. Tremund, Kiel ve Rostock şehirlerinin tümü çevredeki yol ağlarının simge yapılarının endüstriyel ve daha fazla elden geçirilmesi de dahil olmak üzere sıfırdan büyük yeniden çalışmalar almış. Tabi bu Türkçeleştirme biraz yanlış olabilir. Bu güncelleme aynı zamanda merakla beklenen Feldibner fabrikasını ve sürücülerin iki yeni depodan sözleşme alabileceği Vincennes'i de içeriyormuş.
Ha, şeyleri değiştirmişler. Avrupa yeni çıkan yepyeni römorkları almak için Avrupa işletmeleri müşterilere teslimat yapma hattı falan. Bu alan doğru düzenler ve ayrıntıları güncel hale getirmek için yapılan çalışmanın keyif alacağınızı falan şey yapıyoruz. Galerideki şehirler diye bir yer daha yapmışlar. Galeriyi de değiştirmişler. Buna da bakarız. Fotoğraf ödülleriniz ve keşfeden bakış açılarınız için tek adresli bir mağaza olan galeri özelliğini tanıtmışlar. Bunu kontrol ederiz. Buna bir bakarız. Yeniden çalışılan araç taşıma römorklarını, yani daha doğrusu bunu Türkçeleştirme birazcık şey olmuş da, bu araç taşıma römorklarını yeniden yapmışlar. Sonra ülke bazlı keşif, bunu kullanaraktan artık ilerleyeceğiz. İlk önce Türkiye'den başlayacağız. Türkiye'yi bitiririz şöyle bir. Ondan sonra işte alfabetik sıraya göre devam eder. Yavaş yavaş şehirleri tamamlarız diye düşünüyorum. Güzel olur diye düşünüyorum onu. Yani harita keşiflerini artık bu şekilde büyütelim. Yüzdesel olarak bölge bölge, ülke ülke görebiliyoruz. Mükemmel bir özellik bu da. Gayet güzel. Sonracığıma onu da zaten göreceğiz. Bu ayarlar kısmına yüzdeler eklemişler. Yüzde sayılarını eklemişler. Onu gösteriyor. İşte giriş sihirbazındaki şeyler değişmiş. Onlara bakarız zaten. Elektrik denge kontrolleri gelmiş. Yani bu ne demek? Bu frenleme sistemi ve nasıl diyelim bu kayma sistemleri gelmiş. Onları anlatıyor. İşte artık kilitlenmeye yakın tekerlekle frenleri gevşetir. ABS, bildiğimiz ABS gelmiş. Çekiş kontrolü ASR ve TRC. TRC de acaba gerçekten Türkçe'de mi TRC? İngilizce'de de mi TRC diye geçiyor onu bilmiyorum. Bakalım. TRC TRC'dir zaten. Ha, tracking control. Traction control diye okunuyor herhalde. Çekiş kontrolü gelmiş. Ha, tamam. Aşırı ve yetersiz savunmanın önlenmesine yardımcı olur. Virajlara daha rahat, hani savrulmayı en aza indirmiş. Hani böyle bir anda savrul veriyordu, kayıveriyordu ya. O bir de bir şey dikkat ettim. Tekerlek sesleri gelmiş. Hani yeni, şimdi bayağıdır oynamadığım için bana yeni gibi geliyor da olabilir. Böyle fren sesi falan gelmiş. İz var mı ona bakacağız. Bir de mod yapısı, artık modlar komple bütün DLC'lere uygulanabiliyormuş. Ha, bir kere mod yazdığın zaman DLC'ye sahip olma bakıma birden fazla DLC'nin tek bir mod yazmamız gerek yeterli olacakmış. Bunu da araştıracağım. Hiç mod yazmayı denemedik. Mod yazmayı bir öğreneyim. Olmazsa size de aktarırım. Bir öğrenmeye çalışacağım. Onlarla da ilgili mod nasıl yapılır onunla ilgili de bir çalışma yaparız. Özetle bunlar var. Şimdi onu bir kontrole başlayalım. Şimdi burayı bir kapatalım. Buradan da oyunumuzu aktif edelim. Şimdi artık sıfırdan başlayalım gençler. Şimdi bu Bundan devam etmeyeceğim. Profilleri yönet diyeceğim. Burada zaten benim oğlumun da <laughs> var bir tane. Buradan devam etmeyeceğim. Bu bayağı bir ilerledi çünkü. Bunda bayağı bir sürücüler gelişti. Her şey gelişti. O yüzden ona gerek yok. Yeni profil oluşturacağız. Hem 1.49 buna da beta'da bu ikinci el falan geldiği zaman onu da test etmiş oluruz. Güzel olur. İsim ilk asker kalsın. Erkek seçelim. Buradan yakışıklı birini seçelim. Aha. Vay be, şu karizmaya bak be. Bunu seçelim. Çekicini seçelim. Şöyle Elite DAF yapalım mı? Yani Scania, Volvo. Volvo senin çok da bir şey değiştirmiyor gerçi. Şirketin logosunu ne yapalım? Nasıl bir şey yapsak, nasıl bir şey yapsak? Şu güzel olur. Dört yönlü seyahat. Her yere gideriz birader gibisinden yapalım. Şirketimizin ismi ne olsun? Game Teacher. Nasıl yazılıyordu? Logistik. Böyle mi yazılıyordu? Hemen bir kontrolümüzü sağlayalım. Şuradan. <laughs> Yanlış yazmayalım. <laughs> Anam İngilizcemin İngilizce seviyesi. Doğru yazdım diye hatırlıyorum da yine de bir kontrol edelim. Tiksen. Şöyle. Tamam, mükemmel oldu bu. Evet. Devam edelim. Türkçe. Steam Cloud'umu da kullan diyorum. Oluştur diyorum. Ondan sonracığıma DLC gezgini diyor. Ona gerek yok. DLC'lere mod yöneticimiz var biliyorsunuz. Şu an modlarla alakalı bir şey yapmayacağız. Ama ileride seferde bildiğiniz modların denenmesi istediğiniz modlar varsa onları da deneriz. Tabii ücretsiz olsun. Şu an kimse abone olup izlemediği için 1000 aboneye de ulaşamadığımızdan da kaynaklı para kazanamıyoruz. O yüzden ücretsiz modlar olursa sevinirim. Şimdi seçeneklere girelim. Grafik ayarlarımız zaten böyle biliyorsunuz. 240 Hz benim monitör. O yüzden 240 Hz seçili. Full HD, tam ekran modu. Basit, ben en yüksek ayarlarda oynuyorum. Siz ona göre ayarlarınızı yine yaparsanız. Ölçeklendirme %300 bende. Şu an en güzeli böyle oluyor. Tabii siz de ekran kartınızı ve bilgisayarın özelliklerine göre değişimler yaparsınız. Her şey zaten en yüksekte. Burası tamam. Sese gelelim. Seste de şöyle ama bunlar başlattığım an değişebilir. O yüzden şuraya çok girmeyelim. Oynanış. Neyse şimdi değişecek büyük ihtimalle. O yüzden çok girmeyelim. Oyuna devam et deyince ses artabilir. Ben de sesi kapatırım. Evet. Ne demişti? Kullanıcı arayüzü. Giriş sihirbazı kontrol seçimi kullanıcı arayüzünün yenilenmesi. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Burası daha basitti. Daha nasıl diyelim? Daha yenilikçi olmuş. Şimdi ben de biliyorsunuz ki gamepad var. Logitech F710. Bu değil mi bu? F710 var. F310'da kablolu olanı, F710 kablosuz olanı. Bu ayrıntıyı size söyleyeyim. Alırken dikkat edersiniz. Kontrollere giriyorum. Burada eğer Logitech'in ya da diğer direksiyon setleriniz varsa Ona göre burayı seçiyorsunuz. İşte sıralı, gerçek otomatik, basit otomatik. Zaten diyor burada bak mesela pedallı direksiyonlar için idealdir diyor. Basın otomatik şanzıman kalan her şeyi halletsin. Pedal direksiyonlar için ideal, ileri gitmek, durmak veya geri gitmek için düğmeleri kullanın. Tamam. Düğmeleri kullanaraktan yapıyoruz. Bu da sıralı. Zaten bir ileri bir geri yapmanız için. Bir de H vites bu işte G27, GB, Y25 gibi artık onlar da kalmadı. G29'lara çıktık ama H vitesli kombinasyonlar için. Neyse çok uzatmayalım. Basit otomatiği seçtik. Direksiyon eksenimizi ayarlayalım. Ben şu tuşu ayarlıyorum şimdi. Ayarlayamıyorum. Bir açayım. Heh. Şu an ayarladım. İnşallah görüyorsunuzdur burada. Onu bir kontrol yapayım. Şöyle yapınca görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Güzel. Sonracığıma bunu ayarladım. Bakın sağa sol yapıyoruz şimdi. Bunu da ölü bölgesini en alta indirelim. En ufacık hareketimizi algılasın. Güzel. Şimdi gaz eksenimizi ayarlıyoruz. Gazı da bunu yapıyorum ben. Genelde şunu ayarladık. Fren. Şu an ikisi de çalışıyor gayet güzel. Ama burada ne var? Bunlar da değişiyor. Bunları burada iptal edemiyoruz. O yüzden sonraki diyorum. Ve sihirbazı tamamla diyorum. Tamam, ses açılmadı. Güzel. Demek ana ekrandan bir ayar yapmıştım. Ana ekrandan ayar yapınca bütün profillerde aynısı oluyor büyük ihtimalle. Onu da denemiş olduk. Şimdi oyunumuz bir açılsın bakalım. Yüklemelerini yapsın. Burada kaç dakika oldu? Buna bakalım. 13. Güzel. Değişik. Burada yükleme yaptığı için birazcık diğer ekrana geçtiğimden dolayı sıkıntı oldu. Şimdi bakayım görüyor musunuz? Heh, tamam. İşe başlamak istediğiniz şehri seçin diyor. Tamamdır. Biz ne dedik? Türkiye'den mi başlayalım aga? Ben de hemen hemen gördüğünüz gibi bütün aslında derece var. Son dereceler yok. Onlar da inşallah abone olursanız para kazanırsak alacağız. İstanbul'dan, benim memleketten başlıyoruz arkadaşlar. Seçimi onayla. Eğitime girmek istiyor musunuz? Girmemize gerek yok. Eğitimde çok da bir şey anlatmıyor ama sıfırdan <laughs> başladığımız için girelim. Eğitimimizi de yapalım. Hem ben de bir yeniden pekiştirmiş olayım. Yanlış bir şeyler, değişen bir şeyler vardır belki. Olabilir yani. Şuradan güneş geliyor. Şurayı bir TD ayarlayalım. Evet. Şimdi burası da biraz uzun sürer mi? Sürmez herhalde. Devam ki. Evet. Neyi başladı? Almanya'yı şu an keşfedemeyiz. Neye bakabiliriz? Ülke başına harita. Ha, şu harita şeylerine bakın. Birazcık kullanıcı arayüzüne devam ederiz. Euro Truck Simulator 2'ye hoş geldiniz diyor. Devam edelim. Enter. Sonunda ayrıldığınız mesleğe kavuştunuz. Artık şoförsünüz. Hayırlı olsun. Kendi nakliye şirketiniz kullanacak. Henüz bir çekici alacak paranız yok. Bir süre normal devam edin diyor. Üzüm yükünü İstanbul şehrine işte göndermek falan filan. Hedefinize ulaştırın diyor. Bu sürede de ufak bir eğitimimiz olacak şimdi. Tabii tuşları ayarlamadık. Tuşları ayarlamadık ama bakalım.
Kontağı çevirmek için E diyor. Şimdi ayar yapabiliyor muyum şu süre zarfında? Yapıyoruz. Tamam. Cadılar Bayramı'ndan dolayı arka plan bu şekilde. Hemen seçeneklerden kontrollere bir girelim. Hemen şunu oyun kumandası, oyun çubuğu. Tamam, basit otomatik, devre dışı. Direksiyon hassasiyetini ben bu şekilde yapıyorum. Yine bakarız ayarlamasını. En güzeli bu şekilde oluyor şu an bu kontrolde. Bu titreşim şeylerini de ayarlamıştık. Bunları yine kullanırsınız. Artık yüzdeler olduğu için bakın rahat rahat buradan ona göre ayarlamalarınızı yaparsınız. Şimdi esas buraya bir halledelim. Atamaya kaldır, atama kaldır. Tamam, bitti. Bu vites kolu şu an kullanmadığımız için gerek yok. Tuşlara gelelim. Tuşlarımızı ayarlayalım. Vites yükseltme falan yapmayacağız. Zaten otomatik viteste. Motor çalıştırma start düğmesini ayarladım. El frenini kırmızı B tuşu yaptım. Ondan sonracığıma ne var? Retarder arttırma RT tuşu. Retarder gücünü düşürme LT tuşu. Dingillerle işimiz yok. Ön süspansiyon kaldırmayı ben genellikle page up, indirmeyi de page down yapıyorum. Arkalarda home'la end yapıyorum. Sol sinyali sol üst LB tuşu, sağ sinyali de RB tuşu yapıyorum. Tabi RB tuşu şu an böyle çalıştığı için de birazcık sıkıntı oluyor. Şey yapmayın yani buna basınca sağ sol ayarlama kısımlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle gelelim şimdi, sağ sola yaptık. Dörtlülerimizi yapalım. Genelde Y tuşunu kullanıyorum, sarı olan. Aydınlatma seçenekleri mavi, X olan, uzun farları da A yapıyorum, yeşil olan. Çakarlanmayı klavyeden ayarlarız. Kornalarımızı da HN zaten şeyden yaparız. Selektörü ben aşağı ok tuşu yapıyorum. Silecekleri de şeyden, klavyeden yaparız. Hız sabitleyicisine çok da şu an ihtiyacımız yok. Yol bilgisayarı, camlarla da çok işimiz yok. Ama yapar mıyız? Yaparız. Bunları nasıl yapalım? Şimdi bunu ayarlamayalım ya. Şu an klavyede çok düşünmek istemiyorum. Hemen kamera ayarlarımıza da geliyorum ben. Şuradan iç mekan kamerası sağa bakma sağ ok. Şunu şey etmeseydik ya. Altta kalsın. Şuradan yapalım. Sağa bakma sağ ok. Sola bakma sol ok. Ondan sonra ileriye bakma yani düzeltme üst ok yapıyorum. Bu şekilde bir ayarını yapıyorum F710'da da. Başka da bir şeye şu an ihtiyacımız yok gibi duruyor. Şimdi çıkalım ve eğitimimize devam edelim. Evet, sağdan gördüğünüz gibi haritayı görüyorsunuzdur. Haritada şu an şu yakınlaştırma falan uzaklaştırma hangisiydi ya? Bakın şimdi şurada bir yakınlaştırma uzaklaştırma işimiz olması lazım. Kamerada mıdır o? Hemen bir kamera kısmına bir gidelim. Bir sonraki iç mekan takip kamerası, tepeden bakış, tavan, cam, döndürme, iç mekan kamerası, yakınlaştırma. Bunu da tekerlek yapıyorum. Tamam mı? Bakalım. Şu an kameraları değiştir diyor.
Birinci kamera, iç mekan kamerası, 2 takip kamerası. Böyle oynatabiliyorsunuz mouse'unuzda. 3 tepeden bakış. 9'da bir sonraki kameraya bu şekilde geçiş işlemini yapıyor ve Enter tuşuna basıyoruz. Sen dedin Enter'a bas. Değişik yönünü deneyin ve devam etmek için Enter'a... Ha dur, şurada F5 yapalım. Harita şurada kaldığı için nerede? F6'da kaldığı için F6'da da Enter. Mevcut işi iptal et olduğundan karıştı. F5'e aldım. Şimdi harita moduna aldım. Şimdi Enter yapmışız. Tamam. Artık çalışma zamanı. Yol plancısını kullanarak nerede olduğunuzu ve nereye gitmek istediğinizi görün. Daha yakından bakmak için F1'e basın diyor. Oyun durak yol planlayıcısı fareyle kontrol edebilirsiniz diyor. Yol planlayıcısını. Herhalde bundan bahsediyor. Böyle kontrol edebilirsiniz diyor işte. Şuradan bakın değiştiriyoruz falan filan. Sonracığıma devam et diyelim. Mevcut durumunuz, işte yorgunluk falan filan. Ben o simülasyonu kapattım zaten. Halihazırda seçili ekranı içeriği, işte harita ve altta da menülere geçiş yapabiliyorsunuz diyor. Devam etmek için numara 0 ya da F6 yapın diyor. Diğer tarafa geçiyoruz. F7, F8, F9 falan yapabiliyoruz. Tamam. Devam et diyelim. Eğitimi kapat diyelim artık çıkalım. Artık navigasyonu kullanarak devam edebilirsiniz diyor. Birinci kamerayı alalım. Bakın sağ sol yukarı bunları ayarladık. Sağ sinyal, sol sinyal. Retarder'ımızı da ayarladık. Ama retarder'da da böyle bir sıkıntı var gibi geldi ama anlamadım. Bakın hiç yavaşlatmıyor açtığım halde. Onu tam anlamadım. Ona da bakacağız. Şimdi biz neye bakacaktık? Şöyle ESC yapalım seçeneklerden. Sesi birazcık daha kısmak istiyorum. Çok açık. Oynanışa gelelim. Bakın yorgunluk simülasyonunu kapatıyorum. Trafik cezasını kapatıyorum ki paramız hemen çarçur olmasın. Ondan sonracığıma başka neyimiz var? Ayarlamamız gereken. Nerede kalsın? Direksiyon. Frenleme şiddetini birazcık arttırıyorum. Çünkü bir anda önünü duruyor falan filan. Sıkıntı olmasın. Onu kendiniz yine ayarlayabilirsiniz. Hız sınırlayıcısını kaldırıyorum ki zamandan tasarruf edelim. Yağmur sensörü falan filan gelsin. Bakın TCS ve ABS. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Belki bununla alakalı olabilir. Onu sonra yine bakarız. Acil frenleme sistemi bende devre dışıydı. Sadece araçlar diyeceğim. Adaptif hız sabitleyicisini de şöyle 30 metre yapalım. Tamam. Sinyalin kenarından falan filan. Tamam. Şu an ayarladık. O sadece araçlar olayı güzel olmuş. Yoksa ota bilmem neye duruyordu. Mesela şunu bile görse dururdu. Şöyle nereden gideceğiz? Şuradan. Güzelce dönelim. Bakın gördünüz mü? <laughs> Artık ötüyor orada. Şimdi devam edelim bakalım yolumuza. İlk yükümüzü bırakalım. Genişten alalım. Arka dorsayla dikkat edelim. Şimdi ilk başta alışana kadar eğer tam bilmiyorsanız sağ aynanızı açık bırakın.
Dörtlüyü de otomatik kapatsa iyi olacak aslında. Sağ aynanız açık kalsın ki sağ hani Allah Allah Allah. Aha çarptık. Daha rahat dönüşler yapın. Demin ben direksiyonun şeyini ayarlamamış mıydım? Yani hızlı gelince birazcık orada sapıttık. Neyse şuradan şöyle dönelim. Arka dorsenizi de kontrol etmiş olursunuz. Işıklarımızı açalım. Gördüğünüz gibi uzunları açıp kapatabiliyoruz. Güzel. Başka ne tanıdık? Dörtlüler, el frenimiz tamam falan filan. Tamam. Sol dönüyoruz. Birazcık yavaşlayalım. Birazcık daha yavaşlayalım. Demin çok sert giriş yaptık. Allah'ım buraya dönecektik ya. Dönelim. Neyse çok da şey yapmamışız. Hatta daha da güzel oldu. Buraya geldik. Burada duruyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Şimdi burada 3 tane seçeneğimiz var. Park etme seçeneğimiz. Bunu ayarlardan da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yani her defasında sonra yapabilirsiniz ya da işte kendim park edeceğim. Ondan sonra düz park edeceğim. İşte geç. Yani direkt park etmiş gibi yapıp geçeceğim. Ben diyorum ki tecrübe puanı hızlı artsın diye nereye teslim etmek isterseniz kısmını seçiyorum. Yani direkt park yerine park edeceğim. Kendim park edeceğim. Onayla diyorum ve bu şekilde ayarlamamızı park etmeye gidiyoruz. Şuradan mı gitsek, diğer taraftan gitsek daha rahat park edebilirdik aslında. Ona bir bakalım şimdi. Şimdi zaten orada bayrakta gösteriyor size. Evet bakın şuraya park edeceğiz. Evet diğer taraftan gelseydik daha rahat park ederdik. Ama şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan şuraya gireceğim. Tamam. Şimdi bakın sola döndürdüm. Arkam sağa dönüyor. Park etmenin püf noktası bu arkadaşlar. Ona göre ayarlamanız lazım. Birazcık kaldırıma çıkacağız ama yapacak bir şey yok. Çok mu döndürmüşüz? Aynen çok döndürmüşüz. Ama şu kaldırımdan bir kurtulalım. Direğe de çarpmadan. Şunu da şöyle birazcık ileriye alalım. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Bakın sağa döndürüyorum. Arkam sola doğru gidiyor. Gördünüz mü? Sol aynamıza bakaraktan devam edelim. Mesela şimdi çok yakın değil mi? Durduralım.
F1'e bastım. F3'ten yol planımızı F1 ile yapmıyor muyduk lan? Kafam karıştı, bir dakika. F2 aynaları kapatıp açıyordu. F3 yol planlayıcısını. F4. Ulan unutmuşum valla. F4'e basalım. 1 diyelim ve koltuk ayarlamamızı yapalım. Şunu birazcık geriye çekmek istiyorum. Şöyle aynayı daha rahat göreyim. Ondan sonracığıma şimdilik böyle iyi. Buradan istediğiniz gibi sağa sol yukarı aşağı direksiyon ayarını falan yapabilirsiniz. Şimdilik böyle iyi. Aynayı tam görüyorum. Şimdi şöyle sola yapıyorum. Yine çok yanaştı şey yaptım ya. Ulan bir ayarlayamadım. Unutmuşum ha. Şöyle sola çevirdim. Şimdi sağ aynama bakaraktan o çizgilerin ortasına koymak istiyorum. Yani şöyle şuraya koymak istiyorum. İlk başta böyle tepe kamerasını kullanaraktan da yapabilirsiniz. Daha rahat park edebilirsiniz. Şöyle yaptığım zaman yeşillenecek zaten. Evet, yeşillenince T harfi çıkıyor. T harfine bastığınız zaman yeni nesilde T, T harfi olan, çocukla biz de öğreniyoruz. Yeni harfler çıkmış. T diyoruz biz artık buna. Evet, gördüğünüz gibi 40 tecrübe puanı kazandık manevra sayesinde. Bir tane de 3 normal bıraktığımız için işte kilometre başına bir tecrübe puanı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 3 tecrübe puanımız oldu ve 376 euro kazandık. Devam edelim. İlk teslimatımızı bu şekilde yaptık. Bakın. Ready to explore West Black Balkans diyor artık. Balkan derecesini alabilirsiniz diyor. Bu bizim artık garajımız. Devam et. Belki çok şey değil ama diyor. Lan tövbe yarabbim. Kulübe gibi. Sıradaki işi almadan önce seçeneklerden yine oynanıştan en aşağıya bir inelim. Bir sonuç itibariyle Türk tırcıyız. Şunu Türk parasına çevirelim. Gayet güzel. İşte kilometremiz, santigrat, litre varsayılan falan. Tamam. Burayı da ayarlamış olduk. Evet arkadaşlar, ilk teslimatımızı yaptık. Şimdi haritaları açabiliyoruz. Dünya haritamızı açtık. Bakın İstanbul'da ne kadarlık yer yapmışız. Şu kadarlık bir yere. Şu sarı olanlar yapılmış. Yani yolundan gittiğimiz yerler. Birazcık yükletelim. Bakalım. Şimdi harita lejandı. Burada bize mola yerleri hepsini seç. Her şeyi göstersin bize arkadaş. Ben her şeyi görmek istiyorum. Bunu yaptık. Peki galerideki şeyler keşfet. Şuraya bastığımızda evet. Şimdi nerede ne kadar bir yer kapatmışız onu görüyoruz. Şu an %0.28 Türkiye'de gezmişiz. Türkiye'yi bitirelim arkadaş. Türkiye'yi bitirelim. Türkiye %100 yapalım. Her noktasına girelim. Ondan sonra Almanya, Avusturya devam ederiz. Ülkeler arası zaten gittikçe yollar da açılır. Bu şekilde devam edelim. Her yeri, her noktasını görelim. İlk başta Türkiye haritasını bitireceğiz arkadaş. Türkiye haritasını bitirelim. Her tarafına gider geliriz. Harita yakınlaştırma.
Bunu yaparız. Başka ne vardı? Galeri şeyleri gördük. Ülke başına harita araştırmasını yaptık. Galeri. Galeriye gidelim. Galeri. Fotoğraf stüdyosundan bahsediyor. İçerik gezginleri neymiş ya? Ha, bu şeyleri geziyor. Fotoğraf stüdyosu. Galeriye gidelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada fotoğrafları, hatıra fotoğrafları pardon. Ne diyor? Buranın fotoğrafını henüz çekmediniz. Buraya gidip fotoğrafını çekebiliyormuşuz. Seyir noktalarımızın fotoğrafları Almanya, Avusturya, Fransa diye gidiyor. Şehirler İstanbul'daydık. İstanbul'u çift tıkladığımız zaman direkt oraya mı gidiyoruz yoksa? Bakalım. Evet, İstanbul'un bir ön şeyini gösteriyor. Keşfettiğiniz yerden ön şeyini gösteriyor. Ne diyeyim sana? Ön fragmanını gösteriyor. World of Trucks. Tabii ben şimdi bir diğerine bağlı olduğum için bu World of Trucks'ı benim profilimden gösteririm size. Şu an İstanbul'umuzu artık keşfetmiş olarak gösteriyor burada. Öyle bir galeri yapmışlar. O da güzel. Giriş sihirbazını gördük. Kaydırıcı, zaten seçenek kaydırıcılarını gördük. Başka modları bugün göremeyiz. Fren sistemini deneyeceğiz. Çok uzatmayalım bu bölümü. Fren sistemini deneyeceğim. Size bir sonraki bölümde onu anlatırım. Artık diyor ki işte Volvo'dan alabilirsin falan filan diyor ama şu an paramız ne kadar mesela? Paramız da tabii bu işleri bitirmediğimiz için daha herhangi bir para falan hiçbir şey göstermiyor. Bir sonraki videoda yavaş yavaş artık bölümleri tamam İstanbul'u gezip işimizi bitirmeye çalışacağız. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kapatıyoruz videoyu. Zaten 32, wow, 32 dakika olmuş yine. Birazcık kırpacağım herhalde. Dediğim için. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki video daha detay, daha güzel olacak. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın diyorum.